Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi, KAMOBDER ile İl Tarım ve Orman Müdürlüğü işbirliği ile birinci Ulusal Sazan Balığı Yakalama Yarışması düzenlendi. Menzelet Barajı'nda gerçekleştirilen yarışmaya Gaziantep, Şanlıurfa, Osmaniye ve Kahramanmaraş'tan otuz takım katıldı.
Biz Gaziantep'ten geldik. Bu Maraş'ta yapılan ilk etkinlik. Bu pandemi sürecinde olması bizi çok mutlu etti.
Ben çok memnunum. İlk defa olması da başka bir heyecan ve devamlı sürekli olmasını da tavsiye ediyorum.
Çok güzel, yerinde bir organizasyon. Çok iyi oldu. Ee, sosyal aktivite oldu. Çok memnun olduk biz bu organizasyona.
Dereceye girenlere olta takımı, uyku tulumu, çadır, sandalye, şapka ve çantadan oluşan kamp malzemeleri hediye edilirken yarışmada en uzun balığı ise kırk yedi nokta beş santimetre uzunluğunda yakaladıkları balıkla Ali Yıldırım takımı birinci oldu.
Beklentilerimiz e, balıkçılığın daha çok yayılması. Ondan sonra Kahramanmaraş'ımızda balıkçılığın önemli olan onun daha çok yaygın olması. Burada herkesin balık tutma şansının olması.
Organize şekilde olması hoş bir şey oldu. Heyecanlı oldu. Bu kadar kalabalık arkadaşlarla olmamız daha güzel oldu.
Diğer illerden gelen arkadaşlarla tanışmak olsun. Ee, en azından o söylemiş olduğum pandemi nedeniyle e, oluşan iş yoğunluğunun stresinden biraz olsun uzaklaşmak olsun istiyoruz.
Amacımız gördüğünüz gibi bugün güzel bir gün. Güneşli ve fakat suyla, doğayla iç içe bir ortamdayız. Güzel bir ortamdayız. Kahramanmaraş su zengini bir şehir. Her anlamda Türkiye'mizde ilklerde yer alan bir şehir. Hem buna dikkat çekme hem de balıkçılığı bilinçli olarak yapma, bu bilinci geliştirme adına bu tür çalışmaları yapıyoruz.
Yarışmaya katılan yarışmacılar böylesine anlamlı bir organizasyondan dolayı başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere emeği geçen diğer kurum ve kuruluşlara teşekkür ettiler.
Bütün tedbirlerimizi aldık, oltalarımızı suya attık. Etkinlikteki beklentilerimiz e, zaten Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz buradan. Bütün imkanları bize sağladı.
Teşekkür ediyoruz bu organizasyonu hazırlayan arkadaşlara, başkanımıza.
Organizasyonu hazırlayan arkadaşlara özellikle teşekkür ediyoruz, başkanımıza.